Bir futbol maçında tribün atmosferi konuşuluyorsa eğer, orası Avrupa futbolunun cehennemi İstanbul'dur. Avrupa'nın dev takımları, dünyaca ünlü yıldızları burada sahaya çıkınca Türk taraftarlara hep hayran kaldı. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Ali Sami Yen, İnönü, Kadıköy. İstanbul deplasmanlarında sahaya çıkmış yabancı futbol adamlarının Türk futbol severlerle ilgili övgü dolu sözlerini derledik. Burası futbol. Buradan çıkış yok. 1993 yılında UEFA Şampiyonlar Ligi eleme turunda karşı karşıya gelen Manchester United ve Galatasaray, Old Trafford'daki ilk maçta sahadan 3-3 beraberlikle ayrılmıştı. İstanbul'daki rövanş maçı 0-0 sona erdi ve Galatasaray Avrupa'nın devi Manchester United'ı sürpriz bir şekilde eledi. Manchester United'ın efsane teknik direktörü Sir Alex Ferguson, Ali Sami Yen'deki atmosferden öylesine etkilenmişti ki şunları söyledi. 1993 yılındaki Galatasaray maçını unutamıyorum. Ali Sami Yen'deki Welcome to Hell pankartı ve tezahüratlar hala hafızamda. Unutulmaz maçla ilgili Kırmızı Şeytanların efsane futbolcusu Ryan Giggs'in de söyleyecekleri vardı. 90 dakika arı kovanındaymışsınız gibi gürültü yapıyorlar. Sahanın ortasında durduk ve bağıran taraftarları seyrettik. Hepsi omuz omuzaydılar. İnanılmaz bir atmosferdi. 2015 yılı Avrupa Ligi son 32 turunda Beşiktaş Liverpool'la eşleşmişti. İngiltere'de 1-0 Liverpool'un kazandığı ilk maçın ardından ikinci maç 1-0 Beşiktaş'ın üstünlüğüyle sona erdi. Penaltılarla turu geçip son 16 takım arasına kalan Beşiktaş taraftarları Liverpool'lu yıldızları çok etkilemişti. Son yıllarda Adana Demirspor forması giyen Liverpool'un yıldız ismi Mario Balotelli o dönemde şaşkınlık içinde şu açıklamayı yaptı. O kadar yüksek ses çıkardılar ki hala kulaklarım çınlıyor. Siz duymuyor musunuz? Bilmiyorum ama kulaklarımın içinde onların sesleri var. Liverpool'un bir diğer yıldız ismi Kolo Toure de Beşiktaşlı tribünlere hayranlığını dile getirdi. Kesinlikle söylüyorum, hayatımda böyle bir taraftar topluluğu görmedim. Futbol hayatımda gördüğüm, oynadığım en iyi atmosferdi. Samuel Eto'o, Real Madrid, Barcelona, Inter gibi Avrupa devlerinin formasını giymiş bir dünya yıldızı. Kariyerinin sonuna doğru ülkemizde Antalyaspor ve Konyaspor için top koşturdu. Çıktığı zorlu maçları, gittiği deplasmanları düşününce neler gördü kim bilir. Ama onun için Kadıköy'ün atmosferi başkaydı. Katıldığı bir televizyon programında Fenerbahçe taraftarı hakkında şunları söyledi. Fenerbahçe'ye karşı oynadım. Statta 35 bin kişi kadar bir taraftar vardı ama 300 bin, 400 bin gibi görünüyordu.
3 Kasım 1999 tarihinde Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi'nde grubun son maçında İtalyan devi Milan'ı 3-2 mağlup etti. Galatasaray grup üçüncüsü olarak UEFA Kupası'na katılmaya hak kazandı. Milan'ın efsane kaptanı Paolo Maldini bu unutulmaz maçın ardından Ali Sami Yen Stadyumu hakkında şaşkınlığını şöyle dile getirdi. Hiçbir kuvvet beni bu statta 25.000 kişinin olduğuna inandıramaz. Bu tarihi maçın sonrasında o sezon UEFA Kupası'nda neler olduğunu hatırlayanlar yorumlarda buluşalım. 2006 yılında İstanbul'da UEFA Kupası grup karşılaşmasındayız. Beşiktaş, İngiltere'nin en önemli takımlarından Tottenham'ı burada ağırladı. Bu zorlu karşılaşmayı kazanan Tottenham Teknik Direktörü Martin Jol'ün aklında sadece Beşiktaş taraftarı vardı. Başta hedefimiz taraftarları susturmaktı. Ancak 1-2 dakika sonra şunu anladık ki böyle bir kalabalığı susturmak imkansız. Martin Jol bu sözlerle İnönü'deki tribünlere hayranlığını dile getirdi. Arsenal'ın efsane teknik direktörü Arsene Wenger, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Napoli deplasmanından önce basın toplantısındaydı. Kendisine yöneltilen Napoli taraftarı sizi endişelendiriyor mu sorusuna ilginç bir cevap verdi. Biz bu tür maçları oynamaya alışığız. Avrupa'nın tüm zorlu stadlarında maç yaptık. Ayrıca böyle atmosferleri görmek isterseniz Fenerbahçe'nin ya da Dortmund'un sahasına gitmeniz gerekir. Arsene Wenger alakasız bir maçta bile olsa unutamadığı Fenerbahçe tribünlerine böyle selam yollamış oldu. Juventus ve Galatasaray Şampiyonlar Ligi eşleşmeleri her zaman kıran kırana geçmiştir. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Juventus formasıyla Galatasaray'a karşı oynamış olan Hollandalı dünyaca ünlü yıldız Edgar Davids Türk tribünlerinden çok etkilenmişti. Galatasaraylı taraftarların takımına verdiği gücü şöyle yorumladı. Biz de böyle taraftar olsa hiçbir takım karşımızda duramaz. Davids kendi taraftarlarını kırmak pahasına da olsa Galatasaraylıları övmekten çekinmemişti. Manchester United'ın efsane isimlerinden Rio Ferdinand'ın yaşadığın en iyi deplasman atmosferi hangisiydi sorusuna İstanbul'dan bir örnek vermemesi imkansızdı. 2009 yılında Şampiyonlar Ligi maçında İstanbul'da Beşiktaş'ın konuğu olmuşlardı. Ferdinand bu maçı anımsayarak İnönü atmosferi için şunları söyledi. Gördüğüm en iyi deplasman atmosferi kesinlikle Beşiktaş'la oynadığımız maçtaydı. O maçta oynamamıştım ancak arkadaşlarımı desteklemek için tribündeydim. Sahadaki mücadeleden çok taraftarları izledim. İnanılmaz bir geceydi.
Fenerbahçe 2008 yılında Şampiyonlar Ligi son 16 turunda Sevilla ile eşleşmişti. İlk maç İstanbul'da Sarı Kanaryaların sahasında Kadıköy'de oynandı. Fenerbahçe sahadan 3-2 galibiyetle ayrılırken Sevilla Başkanı Jose Maria Del Nido mağlubiyeti Türk taraftarların gücüne bağladı. Futboldaki 21 yıllık yaşantımda hiçbir zaman buna benzer bir ortam görmedim. Yunanlılar Türklerin parmak uçlarına bile gelemezler. Sevilla Başkanı bu sözlerle Fenerbahçeli futbol severlerin Kadıköy'de yarattığı etkiyi anlattı. 1988 yılında Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası son 16 turunda Galatasaray İsviçre takımı Neuchâtel Xamax'la eşleşti. İlk maçı 3-0 kaybeden Galatasaray'ın efsanelerinden Cevat Prekazi ile Neuchâtel Xamax'ın futbolcusu Boşnak Admir Smajic arasında maç sonrası bir konuşma yaşandı. Prekazi ona "Cehenneme geleceksiniz, biz size 5 tane atacağız, merak etme sen" demişti. Galatasaray Ali Sami Yen'de 5-0 kazanarak çeyrek finale çıkmayı başardı. Prekazi bu maçtan sonra da yine Smajic ile konuşmuştu. Smajic'in Prekazi'ye söylediği sözler galibiyeti özetlemişti. Bizimkiler maç öncesi ısınmak için sahaya çıktı. Soyunma odasına döndüklerinde yüzleri bembeyazdı. 2009 yılında UEFA Şampiyonlar Ligi grup aşamasında Beşiktaş İstanbul'da Manchester United'ı ağırladı. İngiltere'deki maçı 1-0 kazanan Kara Kartallar İnönü'deki rövanşı 1-0 kaybetmişti. Kırmızı Şeytanların kalecisi Ben Foster, İstanbul'da Beşiktaş'ın ateşli tribünlerine rağmen 3 puan almış olmaktan dolayı çok mutluydu. İnönü Stadyumundaki atmosferden çok etkilendim. İnanılmazdı, resmen sağır ediciydi. İkinci yarıda öyle bir an var ki ben kendi düşündüklerimi duyamadım. Çıkan sesi size ancak böyle tarif edebilirim. Foster galibiyetten çok Beşiktaşlı taraftarlar hakkında açıklama yaparak yaşadıklarını anlatmaya çalıştı. İstanbul'da üç büyüklerin futbol mabetlerinde Türk taraftarların coşkusuna ve baskısına şahit olan yabancı futbol adamlarının açıklamaları işte böyleydi. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. Hangi takımın taraftarları hakkında hangi yıldızın açıklaması sizce en gurur verici olanıydı? Yorumlarda buluşalım. Futbolun her halini seviyorsanız futbolla kalın.